Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere farklı bir elektrik üretme yönteminden bahsedeceğim. Elimde görmüş olduğunuz iki adet piezo var. Bunlar aslında normal bizim şu ölçü cihazlarımızın içerisinde bulunan kısa devre korumasında şu ince tıs sesi çıkaran hoparlör diyebiliriz arkadaşlar. Ama biz bunu şimdi tamamen farklı bir amaç için kullanacağız. Bununla elektrik üreteceğiz arkadaşlar ve bir led'i yakmaya çalışacağız. Şimdi yapılması gereken e, piezolarımızı test etmek. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Şu ortadaki kısım kolay kırılıyor. Ben iki tane kırdım. Bu üçüncüsü. Ee, şu şekilde plastik bir kabın içerisinde normalde bu ölçü cihazının içerisinde e, muhafazalı bir şekilde şu plastiğini çıkardığınız zaman kolay kırılıyor. Şimdi bununla nasıl elektrik üreteceğimizi hep birlikte görelim isterseniz. Öncelikle piezomuzu ölçü aletime direkt bağlıyorum arkadaşlar. yirmi volt D C kademesine aldım. Krokodillerimi şu şekilde ortadakini artıya, kenardaki lehimli olan bağlantısını ise eksiye lehimledim. Şimdi ölçü aletine dikkat etmenizi istiyorum. Şu şekilde ufak hareketler, titreşimler vereceğim. Titreşimi artırdığım zaman gördüğünüz gibi voltajın da arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta baskı uygulamak istiyorum. Baskı uyguladığım zaman iki voltları gördüm. Evet. Az önce iki volt, iki, evet yine gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki otuz beş, iki kırk yedi voltları görebiliyorsunuz. Tamamen e, baskı uyguladığımız zaman daha fazla voltaj gerilim aldık. Şimdi buna bir adet led bağlayacağım arkadaşlar. Bakalım led bağladığım zaman led'i yakabilecek miyiz? Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Direkt lehimledim. Direkt baskı uyguluyorum şu anda. Hiçbir şey yapmıyorum. Direkt baskı uyguladığımda ledin yandığını görebiliyorsunuz. Hatta ortamın ışığını biraz azaltayım. Ledim yanıyor. Şimdi buna bir kondansatör bağlayacağım. Enerjiyi depolamaya çalışacağım. Şu şekilde devreme bir adet kondansatör ekledim arkadaşlar. Diyot, anahtar, direnç, ledimi e, hazırladım devreyi. Yapmak isteyen arkadaşlar için hemen şemasını çizelim.
Şimdi neyi neden yaptığımızı anlatalım. İlk önce e, tabi burada bunun üzerinde anlatalım. Burada piezo aynı zamanda enerji tükettiği için buraya bir adet dört bin yedi diyot koyduk. Diyot e, piezo'dan kondanstöre geçiş yapar ama kondansatörden piezo'ya geri dönüş yapmaz arkadaşlar. Daha sonra buraya bir adet anahtar koydum. Bir direnç, bir led koyduk. Şimdi buna baskı uygulayacağım. Ee, de, üretmiş olduğumuz gerilimi buradaki kondansatörde depolayacağız. Daha sonra buradaki anahtara basınca şu şekilde ben az önce e, test ettim. Buradaki ledin yanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Tabi e, biraz uzun sürüyor enerji depolamak. Şimdi nasıl olduğunu ölçü aletiyle birlikte görelim. Hemen ölçü aletimin problarını şu şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir volt var. Hatta şöyle kısa devre yapalım. Tamamen sıfırlayalım kondansatördeki voltajı arkadaşlar. Şu şekilde ben baskı uygulamaya çalışacağım. Şu şekilde baskı uyguladıkça daha güzel elektrik üretiyor. Hatta iki bin milivolt aşamasına alalım ki buradaki üretilen voltajı daha iyi takip edelim arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz. Şu anda baskı uyguluyorum hızlı hızlı. Tabi bu işlem için biraz sabırlı olmak lazım. Uzun sürüyor. Şu anda sıfır nokta beş voltu geçtik. iki yetmiş yedi. Evet, sonunda kondansatörümü şarj ettim. Biraz uzun sürdüğünü söyleyebilirim. Tabii ki biraz sabırlı olmak lazım bu aşamada. Hemen şu şekilde buradaki butonuma basarak test ediyorum. Farklı bir proje oldu. Ee, piezo ile elektrik ürettik. Daha önce farklı yöntemler uygulamıştık ama bu daha farklı ve daha ilginç bir yöntem oldu diyebilirim. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olacaksınız. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın.